Temsilciler Meclisi Başkan Barack Obama'nın yaklaşık dört milyon kaçak göçmeni sınır dışı edilmekten geçici olarak kurtaracak başkanlık kararnamesi çıkarmasını engelleyen bir yasa tasarısını geçen hafta onayladı. Başkan Obama'nın göçmenlik konusunda attığı adım, Obama'nın anayasada belirtilen yetkilerini aştığını savunan birçok cumhuriyetçi siyasetçiyi çok kızdırmıştı. Ancak Temsilciler Meclisi'nin çıkardığı yasa sembolik bir nitelik taşıyor. Bunun nedeni yasanın şu an Demokrat Parti'nin kontrolünde olan Senato'da gündeme gelmeyecek olması. Cumhuriyetçi Temsilciler Meclisi üyesi Tom McClintock, Başkan Obama'ya tepkili.
If this precedent is allowed to stand,
Başkan Obama'ya kararnameyi çıkarma izni vermek, anayasamızın temelini oluşturan güçler ayrılığı ilkesini çiğnemek ve bu ilkeyi anlamsız hale getirmekle eşdeğerdir.
Demokratlarsa farklı düşünüyor. Kongre üyesi Luis Gutierrez sembolik yasayı eleştirdi.
Apparently, the majority prefers to take symbolic votes instead of legislating real and lasting solutions.
Açıkça görülüyor ki çoğunluk uzun vadeli ve gerçek çözüm sağlayacak yasalar yerine sembolik yasalar çıkarmayı tercih ediyor.
Mister Speaker,
Uzmanlara göre Temsilciler Meclisi'nde oylanan sembolik yasa, Temsilciler Meclisi Başkanı John Boehner'ın öfkeli Cumhuriyetçi Partili Kongre üyelerinin on bir Aralık'ta süresi dolacak olan hükümet bütçesini onaylamalarını sağlamak için bulduğu bir orta yol. Temsilciler Meclisi Başkanı Boehner, Obama'nın kararnameleriyle mücadelenin seçimi kazanan Cumhuriyetçiler gelecek ay Kongrenin iki kanadında da and içerek çoğunluğu ele aldığı zaman daha da güçleneceğini söylüyor.
Next week, uh, the House will work to keep the government open.
Temsilciler Meclisi olarak bu hafta hükümetin açık kalması için çalışacağız. Elimizdeki koza sahip çıkacağız. Ancak yeni yasama yılında Senato'da kontrolü ele geçirdiğimiz zaman başkanın tek taraflı kararlarıyla mücadele etmeye kararlıyız.
Beyaz Saray, başkanın kararının meşruluğunu savunmaya devam ediyor ve Temsilciler Meclisi'nin sembolik yasa tasarısı imza için gönderilirse Başkan Obama'nın yasayı veto edeceğini tekrarlıyor. Demokratlar daha önce de Cumhuriyetçi iki başkanın, Ronald Reagan'la George W. Bush'un anayasayı ihlal etmeden başkanlık kararnamesi çıkararak göçmenlerin durumunu düzeltmek amacıyla adımlar attığını hatırlatıyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.